Rusya'ya karşı bilinçaltında birikmiş nefret daha birkaç gün önce kendini yine ortaya çıkardı. Nasıl? Hem Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı von der Leyen hem de Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock şöyle bir açıklama yaptılar. Rusya'yı mahvedeceğiz. Dikkat edin, Putin'i ve çevresini mahvedeceğiz demiyor. Rusya'yı mahvedeceğiz diyor. Çok ilginç. Bilinçaltında neler açığa çıkabiliyor. Nikolay Danilevski Avrupa'nın hem Rusya'dan neden nefret ettiğini açıklıyor, hem de Avrupa'nın tarih anlayışını eleştiriyor. Bu iki noktaya biraz yakından bakalım. Birinci nokta ile ilgili olarak Danilevski Rusya ve Avrupa başlıklı kitabında şu soruya cevap arıyor. Çok ilginç, 150 yıl önce yazılmış bir kitapta ortaya atılan soru. Niçin Avrupa Rusya'ya hep düşman? Ona göre Avrupa Rusya'yı kendisinin bir parçası saymıyor. Avrupa Rusları ve Slavları genel olarak kendisine tamamıyla yabancı bir şey olarak görüyor. Danilevski'ye bakılırsa Avrupa, Çin'i, Hindistan'ı, Afrika'yı ve Amerikalıların büyük bir kısmını kendi imge ve kalıbına göre yoğurup biçimlendirdiği ve bu ülkeleri ham madde deposu olarak görüp sömürdü. Fakat diyor Danilevski, Avrupa Rusya'yı sömüremediği, istediği gibi yönetemediği ve kullanamadığı için Rusya'ya karşı bilinçaltında nefret biriktirmektedir. Bu nedenle Avrupa genel olarak Slavları ve özel olarak Rusları yalnızca yabancı değil, aynı zamanda kendisine karşı olan sürekli bir düşman güç olarak görüyor ve görmeye devam ediyor. Nikolay Danilevski, Rusya'nın Katolikliği ve Protestanlığı kabul etmediğine dikkat çekiyor. Bu nedenle diyor Danilevski, Avrupa Rusya'nın Avrupa uygarlığının doğuda bir temsilcisi olma rolünü bile çok görüyor. Danilevski Rusya'ya karşı da eleştirel sözler söylemekten geri kalmıyor. Örneğin Rusya'nın Avrupa bilimlerinden yeterince yararlanmadığını işaret ediyor. Ve ona göre Rusya Avrupa'da ne iyi ne de kötü şeyler devraldı. Rusya, diyor Danilevski, Avrupa'da farklı dönemlerde bazen Avrupa liberallerine bazen de Avrupa'daki tutuculara çeşitli yollardan yardım etmiştir.
Fakat tüm bu yardımlara karşın Avrupa Rusya'dan nefretine son vermemiştir. Danilevski'ye bakılırsa Avrupa'nın Rusya'ya karşı tavrı özellikle 1853-1856 yılları arasında yaşanan Rus-Osmanlı Savaşı'nda kendini ortaya koymuştur. Ona göre Osmanlı-Rusya Savaşı'nda Avrupa'nın tümü, yani hem hükümetler hem de bütün Avrupa kamuoyu Rusya'ya karşı Osmanlı'nın yanında yer almıştır. Danilevski bu konuda haklı. Çünkü gerçekten de Avrupa'da demokratlar da dahil olmak üzere bütün toplumsal kesimler Rusya'ya karşı Osmanlı İmparatorluğu'nu desteklemişlerdi. Onun yaşadığı dönemde Avrupa demokratları arasında şöyle yaygın bir görüş vardı. Rusya'dan nefret etmek demokrat olmanın bir ölçütür. Rusya'dan nefret etmeyen demokrat sayılamaz. Geçmişte Avrupa demokratları Rusya'ya karşı olan her hareketi desteklediler. Örneğin Slav olan Polonyalıların Rusya'ya karşı bağımsızlık çabalarına sürekli destek oldular. Ama Avusturya İmparatorluğu altında ezilen diğer Slav halklarının Avusturya İmparatorluğu'na karşı bağımsızlık çabalarını desteklemediler. Evet, doğru, Rusya bir dönem gericiliğin kalesi olduğu ve kapitalist gelişmeye direndiği için Avrupa demokratları Rusya'dan nefret ediyorlardı. Ama aynı demokratlar Avrupa'nın sömürgeci politikalarını destekliyorlardı. Avrupa demokratları görüşlerini şöyle gerekçelendiriyorlardı. Avrupa diğer ülkelere uygarlık götürüyor. Avrupa ülkelere uygarlık götürmüş. Marx ve Engels de ilk dönemde böyle düşündüler. İyi ki daha sonra görüşlerini değiştirdiler. Ancak Engels'in Slavlara karşı olumsuz yaklaşımı bir dönem devam etti. Bu nedenle Marx'in Milliyetçilik ve Demokratik Ulus adlı kitabında Engels'i eleştirmiştim. Burada yeri gelmişken Danilevski'nin Polonya hakkında değerlendirmesine değinmek isterim. Ona göre Polonya Slav değerlerinden uzaklaşmış fakat Avrupa değerlerinde kazanamamış dengesiz ve çirkin bir kültür melezidir. Melez olarak değerlendiriliyor.
Yıllar önce kültürel bir gezi amacıyla Polonya'ya gitmiştim. Bazı görüşmelerde Rus ve komünizm düşmanlığı bariz bir şekilde kendini gösteriyordu. Şimdi Danilevski'nin Avrupa'nın Rusya'ya karşı düşmanlığının nedenleri konusunda söylediklerine bir göz atalım. Danilevski'ye göre Rusya Avrupa'yı tehdit etmemiştir. Rusya esas olarak Avrupa'dan çok daha fazla barışçıl bir şekilde büyümüş ve genişlemiştir. Evet, Rusya okuma yazma bilmeyen bazı Avrupa, Cermen, Roma halklarının oturduğu yerlere yayıldı. O bölgeleri ele geçirdi. Ama Avrupa Rusya'yı defalarca işgal etmeye çalışmıştır. Ancak her seferinde Rusya Avrupalı işgalcileri kovmuştur. Danilevski muhtemelen Napolyon'un Moskova'yı işgal etme girişiminin püskürtüldüğünü ima ediyor. Fakat şuna dikkat çeker Danilevski. Avrupa bahane bulduğunda tekrar Rusya'ya saldıracaktır. Onun öngörüsü doğrulandı. Hitler'in Sovyetler Birliği'ne saldırısı hem Rusya'ya karşı eski düşmanlığın devamıdır hem de kapitalizmi deviren Sovyet sistemine karşı nefretin bir sonucudur. Danilevski her savaşın hem Rus halkına hem de Avrupa halklarına zarar vermekten öteye gitmeyeceğini vurgulamıştı. Biliyorsunuz İkinci Emperyalist Dünya Savaşı'nda toplam 70 milyondan fazla insan öldü. Bunun çoğunluğu Sovyet vatandaşıydı. Avrupa'nın Rusya'ya karşı nefretine dikkat çekerek şu soruyu soruyor Danilevski. Bütün Avrupa hükümetlerinin ve kamuoylarının Rusya'ya karşı bu güvensizliği, adaletsizliği ve nefreti nereden ileri geliyor ve ne içindir? Danilevski açısından Avrupa'nın Rusya'dan nefret etmesi akıl ile izah edilebilecek bir olay değildir. Ona göre Rusya'ya karşı tüm Avrupa'nın nefretinin nedenleri çok derinlerde yatmaktadır. Avrupa'nın Rusya'ya karşı olan nefretinin nedenini ona göre bilinçsiz tarih içgüdüsü oluşturuyor. Tarih içgüdüsü ve tarihsel hafıza önemli bir görüş olmakla birlikte ülkeler arasındaki ilişkileri yalnızca halkların içgüdüsü ve hafızasıyla açıklamanın tek yanlı bir görüş olduğunu vurgulama gereği duyuyorum. Danilevski tarihsel içgüdünün dayandığı bazı temel noktalara da dikkat çekiyor. Bazı notlar almıştım kitapta, onlara değineceğim.
<clears throat> Birincisi, Avrupa uygarlığı Slav Rus uygarlığından 500 yıl kadar daha yaşlıdır. Rusya çiçeklenmekte ve gelişmekte olan bir uygarlıktır. Üçüncüsü, Avrupa esas olarak çöküş aşamasında olan bir uygarlıktır. Diğerlerine bakalım. 4. Avrupa sadece ekonomik, siyasal alanda değil, kültür alanında da kendi egemenliği altına almak için savaş dahil her şeye, her çareye başvuruyor. Bu beşinci nokta önemli. Avrupa'nın gücü azaldıkça dünya egemenliği için duyduğu hırs ve tutku artmaktadır. 6. Tek bir dünya uygarlığının dünyaya egemen olması çok kötü sonuçlara yol açar diyor Danilevski. Böylesi tek başına bir egemenlik insanlığı bir bakımdan ölümcül bir tehlikeyle karşı karşıya getirir. Ayrıca bir tek kültürün bütün insanlığa dayatılması yeni bir uygarlığın doğuşunu ve gelişimini engeller. 7. nokta, Avrupa Rusya üzerinde egemenlik kuramadığı için Rusya'dan nefret etmektedir. Tabi Danilevski bu saptamaları yaptığı dönemde ABD henüz dünya gücü haline gelmemişti. Onun Avrupa için söyledikleri Amerika için de geçerlidir. Tüm görüşlerine katılmasam da Almanya tarihini bilen biri olarak onun bazı saptamaların doğru olduğunu düşünüyorum. Şimdi gelelim ikinci noktaya. Danilevski Avrupa'nın coğrafya ve tarih konusunda ileri sürdüğü görüşlere eleştiriler yönetmekten de geri kalmayan bir tarih filozofu. Ona göre Avrupa'yı Asya'dan ayıran hiçbir doğal coğrafya sınırı yoktur. Avrupa bir coğrafya birimi değildir. Coğrafik açıdan bakıldığında aslında Avrupa Asya'nın batı yarımadasıdır. Biliyorsunuz dünyada kaç kıta olduğu konusunda 3 temel görüş var. Bazılarına göre dünyada 7, bazılarına göre 6, bazılarına göre de 5 kıta vardır. 5 kıta olduğunu ileri sürenler şu görüşte: tüm kıtalar denizlerle birbirinden ayrılırlar. Oysa Avrupa ve Asya denizle ayrılmadığı için bir tek kıta oluştururlar. Dolayısıyla Avrupa ve Asya diye iki farklı kıta yoktur. Tek bir kıta vardır. Onun da adı Avrasya kıtasıdır. Bu yaklaşıma göre dünyada 5 kıta vardır. Afrika, Güney Amerika, Kuzey Amerika, Avustralya ve Avrasya.
Danilevski soruna kültürel açıdan yaklaştığı için ona göre Avrupa sözcüğü coğrafik bir birimden ziyade belirli bir kültüre işaret ediyor. Danilevski, Roma Cermen uygarlığının tarih anlayışını doğru bulmaz. Ona göre Roma Cermen uygarlığı tarihsel çağları kendi perspektifine göre Antik Çağ, Orta Çağ ve Yeni Çağ olarak ayırmaktadır. Bir başka düşünür Jackie Goody ise Tarih Hırsızı adlı kitabında Avrupalıları başka halkların tarihini çalan tarih hırsızı olmakla eleştirmişti. Nikolay Danilevski Avrupa uygarlığının yaydığı tarih anlayışını eleştirir. Roma İmparatorluğu'nun yıkılmasından sonraki çağın Orta Çağ olarak adlandırılması tüm dünya için geçerli olamaz diyor. Çünkü Roma İmparatorluğu'nun yıkılışı Çin, Hindistan ve Arap kabilelerini hiç ilgilendirmemiştir. Zira onların yaşamları büyük ölçüde etkilenmemiştir bu yıkılıştan. O zaman niçin Çinliler, Hintliler ve Araplar Roma Cermen uygarlığının tarih perspektifini kabul etsin? Bu nedenle Danilevski Antik Çağ, Orta Çağ ve Yeni Çağ olarak tarihin bölümlenmesini anlamsız buluyor. Çünkü bu bölümlenme tüm insanlık için geçerli olan evrensel bir tarih bölümlenmesi değildir. Dolayısıyla Roma Cermen uygarlığı yani Avrupa uygarlığı evrensel uygarlık değil, birçok uygarlıklardan sadece biridir. Ve şunu vurguluyor Danilevski, her uygarlığın kendine göre tarihsel bölümlenmesi olmuştur. Ve dolayısıyla her uygarlığın kendisine özgü ilk, orta ve yeni dönemlerinden bahsetmek gerekir. Bu anlamda Roma, Yunan, Hint, Mısır ve bütün tarihsel hakların kendi ilk, orta ve yeni çağ dönemleri olmuştur. Böyle değerlendirmek gerekiyor diye düşüncelerini savunuyor. Bir kültür filozofu olan Nikolay Danilevski'nin farklı uygarlıkların kendi özgül nitelikleri konusunda söyledikleri anılmaya değer. Bakın uygarlıklar konusunda neler söylüyor. Yunan uygarlığı güzelliği gerçekleştirmiş ve hiçbir uygarlık Yunan uygarlığın bu güzellik anlayışını aşamamıştır. Roma uygarlığı hukuk ve siyasal örgütlenmeyi gerçekleştiren bir uygarlıktır. Sami uygarlığı dinleri doğuran bir uygarlıktır. Avrupa uygarlığı ise bilimi yaratan bir uygarlık olarak tarih sahnesinde yer almıştır.
Çin uygarlığı ise uygulamada yararlı olanı gerçekleştiren bir uygarlıktır. Hindistan ise mistik olan ama aynı zamanda tasarım gücü ve fantazisi geniş olan bir uygarlıktır. Danilevski'nin uygarlıklar konusunda söyledikleri yabana atılır şeyler değil. Ne yazık ki ekonomik toplumsal sorunları ve toplumsal sınıfları yeterince dikkate almadığı için onun yaklaşımı da eksik kalmaktadır bir ölçüde.